Sonra Isparta Süçüre'ye geldi. Ben dedi doğuya gideceğim. Ben sıkıldım burada dedi. Bir sene falan kaldı. Ben sıkıldım. Doğuya, Şırnak'a geri gideceğim diye tutturdu bu. Dilekçe verdi. Diyarbakır mı? Molotof atılıyor, bomba patlıyor. Çocuklar getirip geldik. iki bin on beşte on gün bir izine geldi. Eşyadan beraber. Ondan sonra yılbaşında geldi. iki bin on altının girdiğinde. Ondan sonra kendisi geldi.
Ben de Kurban Bayramı'ndan önce onun yanındadım. Eşi ayağından ameliyat oldu. Bir ay durdum yanlarında. Zaten orayı gördüm ben, karışıktım. İki polis karşılarında ekmek almaya fırına gittiler. O da hazırlandı, giyindi. Şöyle baktım, Allah'ım dedim nazarlardan korusun. Toy gibi süzünerek gitti, arabasına bindi. Ben sanki gözümden kıskandım oğlumu.
Silah arkadaşlarının omuzlarında getirildi cenazeleri. Beşi daha yirmili yaşların başında, hayatlarının baharındaydı. Diyarbakır'dan böyle uğurlandı altı şehit. Lice'de teröristlerin bombalı saldırısında şehit olan altı asker için Diyarbakır Asker Hastanesi'nde tören yapıldı. Farklı illerden Diyarbakır'a gelen şehit yakınlarının acısı tarifsizdi.
Aslında aramızdan hiç ayrılmadılar. Onlar daima Türk milletinin kalbinde yaşıyor ve yaşayacaklar.
otuz yedi yaşındaki şehit astsubay Halit Zilani Çelik'in yetim kalan iki çocuğu da törendeydi. Tören boyunca gözyaşları dinmedi. Şehidin cenazesi İzmir'e uğurlandı.
dokuz yıllar arasında İstanbul İl Jandarma
Süle süzüle gelin gibi. Kuzum, kuzum. Dünyaların ateşlerini benim içime bıraktın. Komutanıma verin selamınızı.
Bir şehit annesi olarak ne diyorum? Tamam, bizim çocuklarımız vatanı, namusu, şerefi için gurur duya duya şehit oldu. Allah şehitlik mertebesine erdirmek için alnına yazmış ama ateş düştüğü yeri yakıyor. Mecbur üzülüyoruz, yanıyoruz, ağlıyoruz. Ama çok gurur duyuyoruz. Evlatlarımızdan gene çok gurur duyuyoruz. Allah'ım on mertebeyi onları erdirdi.
Atatürk nasıl bu ülkeye aldığı zaman çocuklara bayram hediye etmişse bizim babalarımız da bayramımızı yaşamak için bu vatan uğruna canını feda ediyorlar. on beş yaşındayım ben. Trabzon'da doğdum. Babamı iki sene önce kaybettim. O kadar çok inat etti ki. Ben asker olacağım büyük. Kızım. Babam bizim İzmir'e gelmemizi söyledi anneme. Söyleyecekti, söyleyememiş artık. Biz üzülürüz diye. Ondan sonra annem babama söylediği zaman da babam çok mutlu oldu. İstediği de oldu, biz buraya geldik.
Bir hafta içinde taşındık hemen söyledi konuştuklarından sonra. Ondan sonra babam sadece on beş gün kaldı. Ondan sonra Diyarbakır'a tekrar gitti. Ondan sonra tekrar buraya geldi. on gün bir daha kaldı. Ondan sonra tekrar gitti. Bir daha da geri gelmedi zaten. Biraz tartışmamız olmuştu. Yani ben en daha çok küçük olduğum için her şeye alınıyordum. Odaya gidip ağlamıştım. O zaman çok şehit olduğu için Mesut'a babana bir şey olursa diye, sana küs gitmesin diye oda, odadan hemen çıktım. Babama sarıldım. Ertesi gün de babam gidecekti Diyarbakır'a zaten. Ondan sonra içime doğmuş zaten. Öyle oldu. Biz asker çocukları babamızın istediği, yani tayin çıktığı her yere gidiyoruz. Bazen de babamızın görev şartlarından dolayı gidemiyoruz. Başka yerlerde, güvenli yerlerde kalıyoruz. Yani ben şu an on beş yaşındayım. Topu topu yedi sene görmüşümdür babamı. Geriye kalan altı senede babamı göremedim, babamı koklayamadım. Sadece ben değil, diğer asker çocukları da öyledir. Allah onların yardımcısı olsun. Şehit olmasınlar. Kendilerine çok iyi baksınlar. Asker çocukları şehit çocukları olmasın artık. Cidden dayanamıyorum artık.